Ne durumdayız Aşkın abla?
Şimdi kıyma kavruluyor. İyice kavrulduktan sonra soğanı ilave edip biraz da soğanı. Soğanı çok kavurmak iyi değil. İçinde bay belli olması lazım. Onun için bol soğanlı.
Ama bol soğanlı yapıyoruz.
Bol soğanlı yapıyoruz, evet.
Geçen de Aşkın ablayla programımızda konuşmuştuk. Hatta geçtiğimiz pazar yayınlandı. Travmalardan bahsetmiştik ve altından böyle çok ciddi bir travma çıkmıştı.
Evet, evet. Evet.
Gerçekten de hani o gün sorduğumda böyle bir şey beklemiyordum Aşkın abla senden. Ama böyle çok akışında yaşadığını o kadar net bize ilettin ki Instagram üzerinden değerli izleyenlerimiz bizlere ulaşarak yazdılar.
Evet.
Yani herkes sana güzel dileklerini iletti Aşkın abla.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bugün yine başka bir konuyu tabii program içerisinde açacağım.
Hı hı.
Konumuz da aslında bugün bakım hizmetleri ya. Hayatımızda maalesef hastalıklar var. Genç yaşta da oluyor, ilerleyen yaşlarda da oluyor. Hep diyoruz Allah'tan geliyor. Hoşgörüyle kabul ediyoruz. Ben de bir zor süreçten geçtim. Hastalıklar var dedim. Allah'ım gönderiyor. Kabul ediyorum kalbimle.
Evet, evet. Evet.
Keşke olmasaydı ama bu süreçte de aldığımız böyle bizim üzücü haberlerde destek de almamız gerekiyor. Özellikle tüm hastalıklarda. Çünkü kabullenme süreci oluyor. Bunu hastalık sahibi olan herkes eminim ki anlar. İlk önce o hastalığı kabul etmiyorsunuz. Hayır, bu hastalık bende yok diyorsunuz ama süreç içerisinde de kabul etmemiz gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii bu kabul etme sürecinde de mutlaka ki bir uzmandan da destek almak gerekiyor. Ben de bu desteği aldım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Hele ki şu anda teknoloji buna müsait. Psikologlardan randevu almak çok zor.
Evet, çok zor.
Çok bekliyor musun Aşkın abla randevu için?
O 2-3 ay.
Değil mi? Rahat 2-3 ay bekliyoruz.
Evet. Ama ben gitmiyorum şu an.
Yani
O birkaç aldım.
o zamana kadar da zaten hani o süreci kendiniz tamamlıyorsunuz yaralarla, berelerle.
Evet.
Ama şu anda Dengem çok güzel bir hizmet veriyor. Online olarak bu hizmetleri alabiliyorsunuz. Dengem'in sayfasına girdiğiniz zaman dengem.de hızlı şekilde online olarak kendi dilinizde hizmet alma şansınız var. İlk 15 dakikası ücretsiz. 15 dakikadan sonra da devam etmek istiyorsanız işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Instagram hesaplarından da takip edebilirsiniz. Dengem.de olarak da Instagram hesapları var. Diyorum ya, bu hastalık sürecinde tabii ki sevenlerimiz bizlerle beraber oluyordur ama profesyonel bir elden de destek almamız gerekiyor. Allah'ım hastalık vermesin bizlere.
Amin, amin.
En önemlisi o.
Ama hastaları da görünce çok üzülüyor insan. Çünkü ben de çalışıyorum. Ara sıra mini job olarak. Çok üzülüyorum yaşlılara.
Güzel destek olmak gerekiyor.
Evet.
İnanın hani depresyon bile deyip geçmeyin. O bile çok önemli bir rahatsızlık. Çünkü insanın hayatını kökünden etkiliyor. Hele ki diğer hastalıkları hiç düşünemiyorum.
Evet.
Aşkın ablacığım, demin sordum sen kavuruyorum dedin. Orada